Soğuk algınlığı influenza mikrobu dışındaki iki yüz civarındaki virüslerden birinin neden olduğu çok daha hafif seyirli olan hastalığa denilir. Soğuk algınlığı yavaş yavaş başlarken grip ani başlangıçlıdır. Soğuk algınlığında ateş nadiren görülürken gripte ateş sık görülür ve otuz sekiz derece üstünde üç dört gün devam edebilir. Soğuk algınlığında öksürük daha az görülür ve görülse bile hafiftir. Gripte ise öksürük sık görülür ve şiddetlenir. Soğuk algınlığında baş ağrısı nadir görülür, görülse bile hafiftir. Gripte ise baş ağrısı belirgindir. Soğuk algınlığında kas ağrısı hafifken gripte sıklıkla görülür ve daha şiddetlidir. Soğuk algınlığında kırgınlık ve halsizlik hafifken gripte sıklıkla vardır ve iki üç hafta sürebilir. Soğuk algınlığında burun akıntısı, hapşırma, boğaz ağrısı sıklıkla görülürken gripte bazen görülür. Sonuç olarak soğuk algınlığı influenza dışı virüslere bağlı hafif nezle ile kendini gösteren enfeksiyona denir. İnfluenza virüsüne bağlı olana enfeksiyona grip denir ve daha şiddetli belirtilerle kendini gösteren enfeksiyon hastalığıdır.